Herkese merhabalar. Bugün A yüz bir versus BİM'in ürünlerini karşılaştıracağız. İlk olarak cipsleriyle başlıyoruz. Evet, ilk olarak BİM'in cipsi, cipslerle başlayalım. BİM'in cipsiyle başlıyoruz. BİM'in acı baharat çeşnili cipsiyle başlayalım. Na- nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor. Ketçap gibi kokuyor.
Ketçap kokusu var ama acı yok. Ben bundan eksi puan veririm.
Yani.
Acılı diyor çünkü.
Çünkü burada kırmızı biber çeşitli yazıyor. Acı diyor bir de burada.
Hı. Ama güzel tadı.
Hmm. Hmm.
Evet, kameramızda, kameramızı da vereceğiz.
Bir şöyle. Yediklerimizi buraya koyuyoruz.
Evet.
Bunun tadı bana şey gibi geldi. Tavuk sosu gibi.
Hı hı. Evet, şimdi puanlamasını yapacağız. Cipsin tadı acı değildi. Bu yüzden ben buradan eksi puan verdim. Tadı gayet güzeldi. Oradan da bir artı puan. Yani benim buna puanım beş veya altı. altı.
Bana çok az acı geldi ama sadece böyle tadımlık acı geldi. O yüzden ben de e, kesmek istemiyorum ve buna dokuz buçuk veriyorum.
Evet, kameraman arkadaşımız da puan verecek.
Bence bunun tadı şey gibi, tavuk sosu gibiydi üstüne dökülen. O yüzden ben buna üç buçuk veriyorum ve acı değildi.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, şey A yüz birin bu cipsini deneyeceğiz.
Acılı cipsini.
Acılı mı? Ha.
Evet, acılı.
Acı baharat.
Umarım bu acıdır diğerinden.
Ama acı baharat yazıyor.
Bakın.
Yani çok fazla.
Acı gibi kokuyor.
Aynen acı gibi kokuyor.
Evet, kameraman arkadaş, arkadaşımızla vereceğiz en son.
İyi.
Acı yok.
Ama
Tadı çok güzel.
acı sosu gibi var tadı.
Hı hı.
Baharatı acı olabilir.
Evet.
Kokusu çok güzel kokuyor.
Şimdi
Gayet güzel bir üründü. Ve şimdi de puanlamayı yapacağız. Evet, şimdi A yüz birin acılı cipsine puanımızı vereceğiz. Ben ay, hafif acı geliyordu, ondan artı puanı vereyim. Tadı efsane güzeldi. Bu yüzden ona puanım dokuz virgül yirmi beş.
acısı olduğu için, yani yazdığı gibi acı baharat yazıyordu. O yüzden e, ben buna art, eksi vermek istemiyorum. O yüzden ben de onda on veriyorum.
Bense ım, acıydı. Kokusu da güzeldi. Tadı bir tık daha acı olabilirdi. Dışında çünkü çok acı gibi gözüküyor. Ben buna sekiz buçuk veriyorum.
Evet, şimdi de BİM'in e, şey çiğ köftesini deneyeceğiz.
Çiğ köftesi.
Açalım.
Evet, şimdi kameraman arkadaşımızı açması için veriyoruz.
Aynen.
Videoya kısa bir mola hemen.
A few moments later.
Şimdi boyutu şu şekilde. Bunu bölüp e, tadımcı yapan arkadaşlarıma vereceğim.
A few moments later.
Şimdi veriyorum.
Sosu da benden artı puan alacak.
Bence de. Ben hangi yerini alayım?
Aç. Evet, şimdi çiğ köfteyi tadıyoruz. Hemen ben şuradan bir parça alacağım. So- sosu var. Sosu benden artı puan alır. Çünkü A yüz birinkinde yok.
Sadece birazcık dur.
Bakalım tadı. Hemen kameraman arkadaşımıza.
Şey paketle ver, versen olur.
Hı. Sos var ya.
Hı hı.
Dur sosu ama ben.
Alın sosunuzdan. Ben vereyim zaten, size veririm, bekle.
Bandır. Hı, buyur.
Şu şekilde sosuyla aldım. Arka planda ayran içiyoruz ama şu an e, markası göstermediğimiz için içmiyoruz.
Evet, şimdi BİM'in çiğ köftesini puanlayacağız. İlk olarak bu sefer Nisa'nın başlamasını.
Ben şey hem o sosunun acısından hem tazeliğinden hem de e, tadının güzelliğinden dolayı e, onda on veriyorum. on üzerinden on veriyorum yani. Çok güzeldi.
Evet, ben de vereyim. Aynı şekilde ben de Nisa'ya katılıyorum. Çiğ köftenin tadı, sosunun lezzeti, tazeliği gerçekten çok güzeldi. Bu yüzden BİM'in çiğ köftesine puanım benim de on üzerinden on. Evet, kameraman arkadaşım.
Benim de on üzerinden dokuz buçuk. Çiğ köftesi o kadar wow değil. Daha güzel çiğ köfteler var.
Evet.
Sosu da o kadar çok güzel değil. Yarım puanını da oradan kırdım. Bir puanını çiğ köftesinden kırdım. Yarım puanını da sosundan kırdım. Şey, lavaşı çok ince ve güzeldi yani. Benim sevdim.
Şimdi de A yüz birin çiğ köftesiyle devam edeceğiz. Evet, şimdi de A yüz birin çiğ köftesini tadacağız. Bakalım BİM'inki kadar güzel bir tadı var mıymış?
Ben bunu denedim ama şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Belki benimki bayattı. Yani ben beğenmedim. Evet, şey daha demin görmüştük. Lavaş ince demiştim. Bunun bayağı kalın, burada görüyorsunuz ne kadar kalın ve kat kat, yani dört kat falan var.
A few moments later.
Evet, şimdi A yüz birin çiğ köftesini tadıyoruz. Ama BİM'e göre büyüklüğü ve hacmi daha fazla ve içindeki çiğ köfte oranı daha yüksek.
Ve
Ve şimdi tadına bakmak için böleceğiz.
ama
A few moments later.
Evet, şimdi çiğ köftenin tadına bakacağız. Gayet yoğun bir çiğ köftesi var içinde.
<laughs>
Ama diğerine göre daha güzel. Çiğ köftesi.
Nasıl ya?
Sadece çiğ köftesi güzel.
Bak, ben de bakabilir miyim bir?
Lavaşı da güzel.
Ay şurası ısıtır.
Hmm. Dondan da güzel.
Benim daha güzeldi.
Benim daha güzel.
Aslında ayranla yenilebilir yani. Bunu zaten video arkasından sonra bitirmemiz gerekiyor.
Evet, kameraman arkadaşım şimdi yorumlamayı yapacak.
Tadı güzeldi, içi çoktu ama sonradan böyle yedikçe bir kötüleşme tadı geliyor. Bayatmış gibi. İlk de bunu fark etmedim. Ayranla falan güzeldi ama sonradan böyle ayranın tadı gittikçe kötü olmaya başladı. Benim puanım bir de sosu olmadığı için bir.
Şimdi ben puan vereceğim. Sos yoktu. E, kameraman arkadaşım da söylediği gibi oradan eksi puan verdim. Ondan sonra sonra tadı, tadı <laughs> kötüleşmeye başladı. Oradan puan kırdım. Benim puanım sekiz.
Ben hiç beğenmedim. O yüzden hem sosu yoktu, hem biraz bayat geldi, hem de tadı, kö- tadı kötüleşti. O yüzden benim de puanım iki.
Nisan daha demin midesi bulandı, kustu şeyden dolayı. O yüzden biraz gözleri kırmızı.
Evet, şimdi de jelibonlarla edeceğiz. Evet. Şimdi jelibonlarla bu BİM'den bulduğumuz Haribo, bu da A yüz bir'den bulduğumuz Haribo.
Hayır. Şey. Birisi Harry Potter'lı.
Harry Potter.
Birisi de Şirinlerli.
Şu şekilde. Bunun siyahı da vardı. Ama biz bu rengini almayı tercih ettik. Şu şekilde şirinlerdi.
Evet, ilk önce Şirinlerliyle başlayacağız videoya.
<clears throat> Video güneşip duruyor. <laughs> Tamam. Şu şekilde ben açayım.
Ben
Bıçak verir misin?
ama ben
Şu şekilde kestik. Birazcık kötü oldu. Şimdi her rengini alıp arkadaşlara vereceğim.
A few moments later.
Evet, şimdi jelibonumuzu tatacağız. Hemen şöyle ben kendimkileri alayım. Nisa'ya da vereceğiz. Üç çeşidi var. Kırmızı, şeffaf gibi.
Ben göstereyim buradan.
Bir de sarı.
Şu şekilde bir dakika.
Bu bir şey.
Bir dakika Nisanur. Şu şekilde. Neli bu?
Anasıdır.
Sonra böyle limonlu galiba.
Bu da pembe galiba, çilekli.
Evet, şimdi e, şu şeffaf gibi olanı <laughs> Nisanur'la beraber tadacağız. Çiğnenmiyor arkadaşlar.
Ben de deneyeceğim şimdi.
Jelibon olduğu için olabilir mi?
Hı?
Jelibon olduğu için olabilir mi?
Yenilmiyor, yiyemiyorum.
E, direkt
Evet, şimdi buna puan vereceğiz. Benim ananaslıya puanım bu ana böyle ara yerlerde beş üzerinden verelim. beş üzerinden dört olsun Nisa.
beş, beş üzerinden beş.
Ve şimdi sarıyı yiyeceğiz.
Benim de puanım sıfır. Üçüne de.
Hmm, güzel.
Güzel bu.
Bu da güzel.
Yüzleri var. Dur.
beş üzerinden beş veriyorum ben.
Yüzleri var ama te-, e, videoda gözükmüyor.
beş üzerinden dört
Ben
Şöyle gözüküyor bakın.
veriyorum. beş üzerinden dört mü vereyim, beş mi? Hadi beş vereyim.
evet, son olarak da kırmızı.
Ben üçüne de iki veriyorum.
Kırmızı. Güzel olsun. Evet, şimdi puanımızı vereceğiz. Bence jelibonun genel olarak ilk önce kırmızıya verelim. Genel olarak kırmızıya üç verdim ben. Ben çok
Ben beş ver.
ben bana jelibon üzerine genel olarak on üzerinden sekiz veriyorum.
Arkadaşlar kopmuyor derken kopmuyor derken şaka yapmıyorduk.
Ben de on veriyorum.
Şu an tüm gücümle asılıyorum.
Elinle kop kopmuyor. Ama şimdi koparabiliyoruz.
Evet, şimdi de A yüz birden aldığımız Harry Potter'lı Haribo'yu deniyoruz.
Haribo.
Bunda da yine çok çeşit vardı. O yüzden o yüzden yine hepsini tek tek puanlamaya karar verdik. Hemen şöyle başlıyoruz. Yeşille.
Bu arada daha çok çeşit var ama biz çeşitleri azalttık.
Kendimiz seçtik. Ben şuradan ısırayım.
Sadece önünü ben.
Sen de arkasından ısır. Bu arada buna puanın kaçtı yeşile?
Yeşilde puanım on üzerinden.
Ha, beş üzerinden.
beş üzerinden iki.
Mesela nasıl çeşitler çoktu? Şöyle göstereyim. Bu normal jelibon, bu altında süngerli jelibon ve ikisi de aynı.
Ben de beş üzerinden yeşile.
Bu yuvarlak. Arkasında hiçbir şey yazmıyor.
Ben beş üzerinden üç veriyorum.
Bu da kolalı. Kolalının altında da süngerli olanı vardı. Yediler.
Yemedik daha, yiyeceğiz.
Yemedik daha önce.
En son bunu yiyelim bence.
Hı hı.
Hemen.
Nisa da kolalı ikram ettik.
Hı hı.
Evet.
Şapka şeklinde.
Nisa sarılı şimdi. Ha bu arada kırmızıya puanın kaç?
Oha, bunda dokuz bölü dokuz.
Bu arada kırmızıya puanın kaç? Ben üç veriyorum.
Kırmızı puanım iki.
Alın bunları değil.
Şeytan mı taşı?
Ay ay.
Evet, hepsine on üzerinden on veriyorum ben Nisa.
Hmm, hepsine on üzerinden on veriyorum ben de.
Evet, şimdi de son olarak içeceklerle devam ediyoruz. Evet, şimdi içeceklerle devam ediyoruz.
Getirin ben açayım.
İlk benimkinden.
Getirin ben açayım.
Evet, ilk, ilk önce BİM'inkinde başlıyoruz.
Ver.
Evet.
Dökmeyin hiç, dökmeyin. Dik gibi.
Nisa fazla dökme. Yeter.
Şu şekilde.
Bu Bim'inki.
Bildiğimiz şeftalili.
Şeftali aromalı açtı.
Aynen. Şey gibi ya, e, meyve suları var ya şeftali, aynı öyle.
Ama güzel, ben sevdim.
Hı hı.
Evet. on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden
Ben dokuz verdim.
ben sekiz verdim ya.
Evet, şimdi de A yüz birin ma çilek ve kavun aromalı içeceğini deneyeceğiz.
Ver ben açayım.
Sağ ol Nisanur.
Bir sonraki partta sizi çok güzel şeyler bekliyor yemede.
Uy.
Huy.
Fena.
Ben kokusuna bakacağım. İlk ben bakmak istiyorum.
Bir dakika. Ama kokusuna bakmak istiyorum.
Verin. İlk ben bakmak istiyorum. Verir misiniz?
Güzel kavun kokuyor.
Tadına bak.
Oha! Bu ne gibi kokuyor? Bir nargile gibi kokuyor.
Evet, bir de Nisanur koklasın.
Yok sen iç.
Dur içeyim ben.
Ondan sonra ben hem koklarım hem de bardaklara dökerim.
Bu sefer ben dökeyim.
Ben dökeyim.
Oha, çok böyle tadı
Ben ayar,
Az önce sen döktün.
fazla hafif.
ben ayarlı dökeyim.
Az önce sen dök. Tamam, ben de dökerim Nisa.
Dur bir dakika.
Ben. Nasıl kokusu?
Güzel bence.
Kavun kokusu var.
Yok bence bana kavun kokusu gelmedi. Bana bakalım.
Evet. Şimdi içeceğin tadına bakacağız.
Ne bileyim başlayalım.
Ben fazla sevmedim.
Bence gayet güzel.
Hı. Sonradan düzel, düzeldi tadı.
Şey ya, ilk de çok böyle bir tat gelmiyor. Kokusu geliyor.
Güzel tat gelmiyor ama
Bu arada sen jelibonlara on, on üzerinden kaç vermiştin?
İki.
Nisa, buna kaç veriyorsun on üzerinden? Ben dokuz verdim.
dokuz veriyorum.
Ya da on veriyorum.
Evet arkadaşlar. Yine bir videomuzun sonuna geldik. Kameraman arkadaşımız da puanlamasını yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz.
Ben e, kokusu çok güzeldi. Ben iki veriyorum.
Kokusu çok güzel değil mi?
Çok güzeldi. Ben ikiye veriyorum.
Evet.
Acısın değil mi?
Gayet komik bir espriydi Sude. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi
Puanlar sonucunda kazanan
Bim olmuştur. Herkese iyi, iyi tatiller.
herkese iyi ta tatiller.